Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir güne tekrardan günaydın. Şimdi yeni bir işe gidiyoruz. Bir arkadaşımız klima taktırmış. Klimanın enerji beslemesi ve sigorta kutusunu takacağız arkadaşlar. Şimdi yine aslan parçamıza bindik. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.
I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah, I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah, I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ve arkadaşlar klimamızı takmış. Böyle arkadaşlar. Klima Samsung marka bir klima takılmış. Şimdi ben başladım açıkçası işe. Abinin işi varmış. Klimamız burada Samsung marka. Kablomuzu getireceğiz. Buraya bu kapağı açacağız. Buraya gireceğiz. Tabii ondan önce Buraya sigorta takacağız arkadaşlar. Kablomuzu ben içeriden getirdim. Böyle kablomuzu buradan getireceğiz. Şuraya bir tane sigorta takacağız. Şöyle bağlayacağız arkadaşlar. Şimdilik ilerleyen dönemlerde göstereceğim arkadaşlar. Kablo kanalımızı döşedik arkadaşlar. Şöyle kablo kanalımızı döşedik. Sigortamızı da buraya ilave ettik arkadaşlar. Buradan kablomuzu çıkacağız. Bu kapağı açıp bağlantımızı yapacağız. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar klimanın kapağını açtım. Şöyle göstereyim. Kapağı şuraya bırakalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada bir L var, görüyorsunuz. L faz demek, yani canlı olan uç, artı olan uç, nötr var ve topraklama var. İster buraya girersiniz şuraya, ister buraya girersiniz. Zaten topraklama işareti var, görüyorsunuz. Şu topraklama işareti arkadaşlar. Aynısı burada da göstermiş topraklama. Ama şuraya, bu boş uca veya şuraya topraklama girersiniz. Yani her zaman dediğim gibi sarı yeşil topraklama, kahverengi faz, mavi nötr. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok basit zaten. Hepsi yerli yerinde. Şimdi tek elle çekmek biraz zor oluyor. Şimdi nötrü gevşetiyoruz arkadaşlar. Mavi ucu oraya giriyoruz arkadaşlar. Diğer tarafa koyarsak, çünkü içine doğru çekiyor. Mavi ucu girdik arkadaşlar. N nötr. Kahverengi de faz arkadaşlar. Artı uç yani. Dışarıda kalmamasına dikkat edin arkadaşlar.
Şunu aşağı indireyim arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Hah. Sarı yeşil kabloyu da arkadaşlar şuraya gireceğiz. Ya da fark etmiyor buraya. Şimdi şunu kapağını kapatayım arkadaşlar. Tekrar döneceğim size. Arkadaşlar kablolarımızı getirdik. Sigortamızı takıyoruz 20 amper. Klimacının kendi istediği sigorta 20 amper istemiş arkadaşlar. Takıyoruz arkadaşlar. Böyle tık diye yerine oturuyor zaten. Bunu sökmek için de arkadaşlar burada bir aparatı var. Bunu aşağı doğru çekiyorsunuz. Tık kendi çıkıyor. Şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Tekrar takıyorum. Görüyorsunuz. Çıt oturdu. Daha da oynamaz arkadaşlar. Şimdi bunu bağlayayım arkadaşlar. Tekrar size göstereceğim. Bu fazı işte. Bu şebekeden gelen enerji. Şu an sigorta kapalı olduğu için enerji yok. Enerjisiz çalışıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Fazımızı girdik. Sıkıyoruz. Dışarıda değil, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Gördünüz arkadaşlar. Sigortamızı bağladık. Beslememizi girdik. Bu da klimadan gelen uç. Bu topraklama. Bu nötr. Kapatıyoruz artık. Sigorta bağlamayı da gördük arkadaşlar. Şimdi müşteride olduğum için bu kadar gösterebiliyorum arkadaşlar. Tek elle çekiyorum. Şöyle. Kapağını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Son testimize geliyoruz. Kablomuz tamam. Sigortamızı bağladık, görüyorsunuz temiz bir şekilde. Kablolarımız geldi. Kanaldan, kablo kanalından 25-16 yapışkanlı ve ayrıyetten vidaladık tabii ki. Çünkü zamanla yapışkanlı kanallar atıyor arkadaşlar. Şimdi sigortamıza enerjimizi veriyoruz. 20 amper sigortamız verdik arkadaşlar. Verdik. Klimamıza bakmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Kumandamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Samsung. Basıyoruz. Gördüğünüz gibi çalıştı. Tamam. Gayet güzel üflüyor. Çok da güzel. Kaliteli bir klima. Çalışıyor. 10 yıl garanti vermişler. Arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Hiç gram ses yok. Samsung marka. Hiç ses yok. Hiç gram ses yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.